Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Süper Yıldız'a 3 gol atamazsak Rivaldo'mu sileceğim. Bakın arkadaşlar, şöyle bir Rivaldo. Legends hali de yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Aslında silmek istemem ama Rivaldo ile Bruno. Bak, Bruno şey yapmadım. Yeni şey çıkardım. Nedved çıkardım arkadaşlar. Nedved güzel yani. Şeyinden çıkardım. Arkadaşlar, kadro iyi benim. Bes atmak isteyenler şey yapabilir. Şimdi gösteririm şeyimi, ID'mi. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey yani. Rivaldo'yu yapacağız. Sileceğiz arkadaşlar Rivaldo'yu. Tabii 3 gol atamazsak Süper Yıldız'a. Bakacağız bakalım. Arkadaşlar, herkes Süper Yıldız'ı bilebilir. Herkes bilir. Buraya giriyorsunuz yani. Herkes bilir. Süper Yıldız arkadaşlar. Basıyorsunuz buraya, bakın arkadaşlar. Şuraya tıklıyorsunuz. Arkadaş buluyor. Kim buldu? Manaco. Manaco diye bir takım buldu. Giriyoruz hemen, bakıyoruz oyuncularımıza. İlkin ikinci yarış yapacağız. Figo alacağız Cuma mesela yerine. Evet. Şey kim şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar, şöyle oynatacağız. Bakalım bir. Oblak Ç tamam. Tamam. Her iki yukarı bakıyor. Ay şey. Şimdi böyle bunu alacağım. Sonra ikinci yarı Ferran Torres'i alacağım. Şimdi iki böyle oynayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Açamıyoruz, tamam. Bir şey değil çünkü. Takım bakalım. İyi işte. Bir tek şu adam iyi işte. Bir tek forveti iyi. Başka iyi bir şey yok yani. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçelim. Yani girdik bakalım. Hadi bakalım. Neler olacak? Takım arkadaşınız pres yapmak ister misiniz? Baskı düğmesini nasıl tutup yukarı doğru kaydırın. Baskı olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyor. Arkadaşlar, 3 tane gol atamazsak Rivaldo'mu sildim. Videosu çekiyoruz. Bakalım, bismillah ya. Güzel bir şeyler olsun hadi ya. Şurada bir yenelim ya. Hadi ya, yeneceğiz her türlü de. Yeneriz belki de. Ama gol de yiyebiliriz. Evet, Cafu aldı. Cafu ile şöyle bir gidelim bir dakika şimdi. Ne yapabiliriz? Şuradan kaçtı Nedved. Nedved bıraktı Harry Kane'i. Hocam ama foul var. Niye foul vermedin orada bizim foul'ümüzü? Baskı yapın oğlum. Figo koş. Olmadı. Jordi Alba diye alırsın, alamadı Nedved. Helal Nedved. Nedved bıraktı Harry Kane'i. Harry Kane, Harry Kane. Geçti mi? Geçti ama. Alamadık. Şöyle indirin Nedved'e. Nedved'e gitmedi ki Nedved. Evet arkadaşlar, adam geliyor. Şöyle biz bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, böyle yapmamız iyi. Oğlum Iniesta ne yapıyorsun? Kafanda top kaldı.
Totti koş Totti helal. Bıraktı De Jong'a. De Jong bıraktı Iniesta. Iniesta bıraktı aşağı Nedved'e. Nedved. Nedved. Arkadaşlar Nedved. Oy. Çok az farklı dışarı kaçıyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Nedved çok az farklı dışarı kaçıyor. Ay, çok az farklı. Ah be Nedved'cim be. Olmadı be. Ah, yapacak bir şey yok. Olsa çok iyi olurdu be. Koş koş koş. Figo, Iniesta, Iniesta bakalım bir. Hoppa. Olmadı. Nedved. Helal ama faul verecek arkadaşlar. Verdi. Allah'ım ya. Bakalım bakalım arkadaşlar orada ne yapacak. Kesin orta açacak yani de. Evet. De Jong indirdi Figo'ya. Figo. Figo'nun koşu yolundayız. Kanka bu nasıl bir iş yani? Bu nasıl bir şeylik oldu? Başladı hemen lan. Bir dakika dur dur. Şş. Dur yemeyelim ha gol. Ha Iniesta aldı. Iniesta bıraktık Figo'ya. Aga no, nasıl pas bırakma? İyi, as resmi adamı attın. Hayır. Çe helal. Lan yatma kalk hadi ya. Kalk hadi ya. Kalk. Atak yapacağız kalk. Yatma hemen. Iniesta bırakır mı? Bırakır. Bırakır mıyız oradan Harry Kane'e geçer mi? Geçse atarız ama geçmedi. Evet çok kötü bıraktı. Direkt al Jordi. Koş Jordi al hadi. Be Jordi be. Bıraktık direkt Nedved'e. Nedved'e bıraktık evet. Totti'ye bıraktık. Totti'ye bıraktık. Totti'ye bıraktık dedik. Totti'ye bıraktık dedik. Ve çok iyi gol atıyoruz yani. Çok iyi gol attı Totti. Evet arkadaşlar çok iyi gol atıyoruz. Bir golümüzü izleyelim. Arkadaşlar Totti çok güzel gol attı buradan. Böyle çok güzel bir gol. Arkadaşlar olmazsa Rivaldo'muzu 3 gol atarsak Rivaldo'muzu silmiyoruz. Atamazsak siliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok artık. Ama atarız diye düşünüyorum ben yani. Silmek istemem Rivaldo'mu yani. Bir şey sarı kart marı kart derse kim yerine koyacağım? İki sarı kart derse kırmızı kart derse kimin yerine koyacağım? Yani birini koyarım biri kalır yani. O yüzden sıkıntıya girerim. Hani biri Bruno koyarım tamam birini bunu koyarım da Nedved yerse ne olacak? Ki onun yerine kimi koyacağım arkadaşlar bir canını düşünün işte. Oyuncum kalmayacak. İyi para yatırıp oyuncu mu yapacağım yani o zaman? Ama öyle olmaz. Çeh tut. Hadi Çeh koş Çeh.
Evet. Bırak Iniesta. Iniesta geç onu. Helal Iniesta. Helal Iniesta. Bırak şunu Cafu'ya. Cafu bıraksın Nedved'e. Nedved. Döndü mü? Şöyle döndü mü Nedved? Hocam ama. Hocam bir dakika. Arkadaşlar, Nedved böyle toplar çok iyi. Biliyorsunuzdur herhalde de. Aa! Aga ilk yarı bitti. İkinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci yarı biz ne yapacaktık? Ferran Torres'i alacaktık değil mi? Arkadaşlar biraz riskli bir oyun ya. Ansu Fati nerede? Totti yerine. Evet, bir de Ansu Fati alacağım. Totti elveda diyoruz. Bir kere iyi gol attın ama Totti gitti artık. Yerine Ansu Fati girdi. Torres başladı Nedved. Nedved Torres'e. Torres Figo'ya. Figo. Ah, nasıl kaptırırsın? Arkadaşlar Cafu aldı, helal Cafu. Cafu bıraktı. Torres'e doğru. Torres'e çok iyi. Ama geçmiyor. Arkadaşlar şöyle ne yapabiliriz? Ferran Torres koşuyor. Nedved bıraktık Iniesta'ya. Iniesta yetişebilir mi ona? Yetişemedi. Iniesta biraz koş ya. Kaç yaşındaydın sen? 34 müydü? Kaçtı bu ya? Bilgim yok da 34. Iniesta biraz çok yaşlanmış be. O yüzden biraz koşuları şey. Yok gibi bir şey yani. Iniesta bıraktık, çok iyi. Figo ya. Figo. Figo. Ah be Figo be. Sen niye atamıyorsun? Torres gibi, ay Figo gibi olsana, Totti gibi olsana be. Arkadaşlar ya bu Figo biraz şey yapamıyor. Bakarsanız arkadaşlar çok şey yapmış. Biraz daha döndürse belki girecek. Ama arkadaşlar şey yapamamış çok. Baksana Totti gibi tekte atamadı. Bakalım bir de deneyeceğiz bakalım daha ya. Bak. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Nasıl alamadın o topu be abi. Verme forward. Nedved gidiyor. Nedved. Ve Nedved ikinci yarı çok güzel şut çekmiştim ve direkten dönmüştü ama şimdi de olmadı. Bir şey olmaz. Deneyeceğiz ya. Girerse girer, girmezse artık yani arkadaşlar şey olabilir. Belki bir ihtimal girebilir yani. Belli olur mu? Allah belanı. Allah Allah diyorum, Allah diyorum. Aga nasıl kurtarıyorsun? Allah diyorum, nasıl kurtarıyorsun diyorum. Allah şeyin.
Çok vurduk aga. Aga be. Ama nasıl kurtardı Ferran Torres'inkini be. Çok iyi geldim ya. Baksana ben çok vurdum burada da be. Çok iyi vurdu da çok vurdum. Böyle bir turuncu 5 vursam çok iyiydi aslında. Ya turuncu 2. Ay turuncu 2 diyorum ya, turuncu 4. İyi gidebilirdi. Ama işte biz gittik. Evet arkadaşlar, kesin sileceğiz Ronaldo'yu. Ansu Fati, Ansu Fati, Ansu Fati. Hocam, hocam. Abo, hocam onlar oynuyor ki be ya. Obo, bakalım bir. Tık Torres'e ama oynuyor aga. Böyle bence harbiden onlar oynuyor gibi. Oha! Jordi ne yapıyor, ne yapıyor? Onlara mı oynuyor sana Jordi? Ki aga adamlar çok iyi geliyor da. İzin vermiyoruz biz, gene de izin vermiyoruz da. Şu önüne doğru kayayım diyorum ama. Torres, De Jong. Oo kanka salsanıza şu topu siz bir. Bıraktık Torres'e doğru. Torres! Aga bu kaleci kim? Aga bu kaleci kim? Aga bu kaleci kim? Ne açıyoruz ya? Figo. Figo ne alakalı? Kim kullanıyor bizde? Torres! Ah be. Ah be Torres'im ben be. Ah be. Atsana şurada var bir tane daha, bir tane daha atarız. Garanti zaten. Atarız zaten de. Ancak şu 90 dakika Allah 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 Allah. Dikkat et, dikkat dikkat. De Jong sen güzelsin De Jong, seni seviyorum. Da. Aa, çıktı. Aga bitirdi. Sıçtık. Evet arkadaşlar, şimdi silmemize geçiyoruz. Arkadaşlar biz silmemize geçelim hadi.